Evet, yeni Yamaha X-Max ile beraberiz. Ön tasarımda güzel bir değişiklik oldu. Hemen ondan başlayalım. Farlar baş harfi olan X'le e, benzer bir form taşıyacak şekilde değiştirildi. Gündüz farlarını burada görebiliyorsun. Umarım uzun farı da yine e, aydınlatıyor olur. Çünkü bir önceki kasada uzun farı attığınızda pek bir e, işlevi yoktu. Yani biraz aşağı bakıyor gibiydi. Biraz daha yukarı baksa güzel olacak gibiydi. E, umarım bunu da düzeltmişlerdir. Yukarı alınan bir şey daha var. O da sinyaller. Şöyle gelelim. Şu sinyali bir açalım. Dörtlüyü. Size onu bir göstereyim. Sorry for that. Adamın önüne doğru kırdık. Şöyle bak. Bu güzel olmuş. Özellikle bu bir de Amerikan Park gibi yanarsa fark edilmeye bence çok ciddi e, etkisi olur. Bu Tech Max versiyonu. Selesi farklı. Konfor sele var bu Tech Max'te. Burada gördüğün bu normal versiyon. Dolayısıyla e, Tech Max'in selesi konfor sele şeklinde ve e, biraz daha farklı bir sele. Değişen şeylere şöyle devam edelim. Ne var burada? Güzel bir ekran var ve buna telefon bağlayıp e, buradan Garmin'in uygulamasıyla beraber haritayı görebiliyorsun. Apple CarPlay'e gelmiş olsa mesela çok güzel olurdu ama en azından burada bir bağlantı şekli var. Şuradan bakalım yönetebilecek miyiz? Evet, yönetebiliyoruz. Bak böyle görebiliyoruz. Trip, trip time. Bastım mesela. Müzik, seçenekler. E, iyiymiş abi. Şöyle geri gidiyor mu? Şöyle yapınca yok. Şimdi burada nasıl geri gideceğiz? Bir daha basayım. Yok. Biraz çözmesi. Ha, geri tuşu buradaymış ya. Tamam. Ben de şimdi sizle beraber burada çözüyorum bunun şeylerini. Connection failed. Tamam. Bluetooth'a bağlı navigasyon. Ivır zıvır. Bayağı güzel yani aslında. Bir daha geri gidelim. Ana ekrana, bir daha geri ana ekrana gel. Burada tabii şu an e, aküye değil de normal elektriğe bağlı olduğu için error yazıyor şurada. Gidince de kilometresini ıvır zıvır gösteriyor. Hem burada hızı hem de burada hızı yine görüntüleyebilirsin. Yakıt oranı vesaire ıvır zıvır yine burada duruyor. Bence güzel, başarılı bir ekran oldu. Güzel bir gelişim. Analog ekranı da seven çok arkadaş var ama ben bunu oldukça beğendim. Güzel olmuş. Ee, geleceği şu bu işin, bunların hepsinin Apple CarPlay'e gelmesi gibi bir şey oluyor. Scooter'larda da çok kullanışlı olur çünkü genelde şehir içinde kullanıyoruz ve tanımadığımız, bilmediğimiz bir yere gittiğimiz zaman navigasyon orada görmek gerçekten mühim ve önemli oluyor. Yani telefon tutucu gibi şeylere açıkçası hiç de gerek kalmaz. Şimdi değişen şeyler var. Sele değişti demiştik. Sele tasarımı biraz değişti demiştik. Şuraları, yanları biraz tıraşladılar. Buraları tıraşladılar ki ayakların yere basması olayı biraz daha toparlasın diye. Yine burada da ufak bir tıraşlama var. O da şundan dolayı. Artçı ayağını koyduğu zaman buradaki e, çıkıntıya bacağının bir kısmını e, değdirebiliyordu. Yani ben geldim bunu buraya koyduğum zaman şuradaki çıkıntı benim bacağım burasına geliyordu. Şu anda bu çıkıntıyı iptal ederek artçının biraz daha rahat etmesini sağlamışlar. Bence e, başarılı yapılması gereken bir dokunuştu bu burada. Şöyle yapalım.
Sele altını bir açayım. Sele altı yine bildiğimiz gibi X-Max. Oldukça geniş, rahat, kullanışlı bir alan var. Şurası bu ortaya çok fazla gelmiyor. Bak burada görüyor musun? Şu takozu şuraya kadar geliyor. Yani bu ortaya da hala bir şeyler koyabilirsin demektir. Bagaj açısından bence hala e, oldukça başarılı. Here you can look. Stoplar bu şekilde. Hatta şuradan ben yine e, şöyle yapacağım. Seleyi bir kapatmam lazım onun için. on yapayım. Sinyalleri yaktığımda arka tarafta tamamen L E D'e döndü. Yine bunlar da gündüz farı gibi e, burada yanıyor. Frene bastığınızda da şurası L E D şeklinde yanıyor. Arka tasarım oldukça güzel oldu. Yani Yamaha yine X-Max'in formunu çok bozmadı. Formu bozmadan burada güzel şık bazı değişiklikler yaptı. Ben beğendim bunların. Hepsi güzel olmuş ya. Egzoz tasarımı aynı kalmış. Orada uçuk kaçık değişiklikler, tasarım şeyleri falan yok. O da eyvallah güzel. Tech Max'te burada piyano black'ler geliyor. Şuralar e, deri tasarım şeklinde. İşte ne olsun isterdim? Forza'da olduğu gibi burada bir elektrikli cam olsun açıkçası isterdim. Şehir içinde, şöyle kapatayım şunu gözünüzü almasın. Şehir içinde oldukça işe yarıyor. Bunu sürekli kullanana kadar bir ihtiyaç olduğunu ben düşünmüyordum açıkçası ama sürekli kullanmaya başladıktan sonra bence önemli bir ihtiyaç olduğunu ben anladım. Hani hadi onu yapmadın, daha kolay ayarlanabilir. Mesela şurada Tracer var, onda vardı bu. Tracer'da olduğu gibi şuradan şöyle tutup çekip böyle kapattığım bir sistem vardı. En azından o bunda olsaydı açıkçası isterdim. Yani biraz daha yukarı kaldırdım. Şimdi böyle uzun cam takmak zorunda kalıyorsun. Ama ben X-Max'in kendi e, orijinal cam boyutunu da oldukça seviyorum. Onun dışında yeni renkler falan var. Yamaha X-Max'te çok farklı bir form değişimine e, gitmemiş. Geri kalan şeyler aynı. Türkiye'ye iki yüz elli C C olarak geleceğini düşünüyorum. üç yüz olarak gelmeyecek. Siz ne düşünüyorsunuz? Aşağıda yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Aşağıda e, yorumlarda eicma iki bin yirmi iki videoların hepsinin olduğu bir oynatma sitesinin linki duruyor. Oraya tıklayıp diğer videolara bakabilirsiniz. Benden şimdi bu kadar. Ben video çekmeye devam ediyorum. Görüşmek üzere. Bu video sizlere içerik sağlayıcılar için özel olarak üretilmiş, renkleri doğru gösteren M S I Creator M on altı laptop sayesinde EICMA'dan en hızlı şekilde ulaştırıldı. Destekleri için M S I Türkiye'ye teşekkürler.
Come on, come follow me. Trust me, listen to me. This is.